İçim yanıyor.
Kanka şimdi ben buraya birkaç Arapça bir şeyler yazdım ve benim muritlerim var. Onlarla bir iletişime geçmem lazım. Önce kağıdı yakmam lazım tabii.
Geçme dur, korkuyorum. <laughs> Neyse kapıyı açayım da kaçabileyim bari.
Bana ırmak nerede olduğunu söyleyin. I, Rize, Rize.
Rize. Evet.
Emet Mahallesi yok. Ya uzak kalıyor. Piyolu.
<laughs> Evet aslan kardeşim.
Bu akşam
Bu akşam bir şey olmasın bana.
Ayetel Kürsü'nü ve gusül abdestini almayı unutma.
Okuyorum. Gusül abdesti of.
Çünkü geldiler ve seni buldular. Buradan sonra ben onları yapmamaları için uyarıyorum tabii ki ama sana gelirlerse elimden bir şey gelmez.
Korkuyorum.
Çünkü onları kontrol edemem.
Şimdi şöyle bir şey var. Benim bir tane cinim var.
Siktir git.
Ama iyi yani iyi bir cin. Bizi şey yapan, koruyan.
Sanki kedisi var.
Peki bu cin koruyor mu yoksa sana aşık mı?
Koruyor canım.
Neden koruyor?
Biz çocukken kötü bir şey yaşadık. Sonra işte biz kötü bir şey yaşadıktan sonra yani biz bunu bana bir teyze anlattı. Ay siktir git, korkuyorum.
Dur bırak. Ben şeytanirracim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya bak bak bak, psikolojim bozulacak, yapma şunu.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve Allah'ım.
Dur, Ayetel Kürsü açayım dur. Kanka siktir git.
Back in my head, I got eyes everywhere, so I know where you go. I could drop ties in this bitch, drop like flies in this bitch. I could.
Geldim valla.
Ya adamın dibi geldi. Bak bak. Arada diyor ki bak.
Alabilir mi kanka onu?
Bunu alabilir.
Ne güzel kız, şuna bak.
Amına koyun bunların yapacağı işin ya. Doktorunu sıçayım okuduğu okulda.
Almanca anlamıyorum. Speak Turkish.
Yayıncı mısın?
Yes, of course.
Siktir amına kodum.
O ananı bir sikerim senin. Tamam mı? Seni önünde sikerim hatta. Ondan sonra neye uğradığını şaşırırsın. Sen benim kim olduğumu bilmiyorsun anladığım kadarıyla.
Yine.